2 numaralı parça olan köşeli alt bağlantı borusu, 1 numaralı parçalar olan T ayakların en alt kısmına takılacak. 3 numaralı parçalar olan üst askılık borularından bir tanesi, yine 1 numaralı T ayakların en üst kısmına takılacak. Oluşan bu son parçaya 4 numaralı ayarlanabilir boynuzlar dışarı dönük şekilde yerleştirilecek. Ayar vidasını istediğiniz yüksekliğe takabilirsiniz. Kalan 2 adet 3 numaralı üst askılık boruları ise 4 numaralı boynuzlara takılacak. En son ise 5 numaralı tekerlekler askılığa takılacak. Askılığı dilerseniz 125 cm, dilerseniz 135 cm, dilerseniz de 150 cm olarak kullanabilirsiniz. Askılığımız 200 kiloya kadar ağırlığı çok kolay bir şekilde taşımaktadır.